Şöyle üç dört yemek kaşığı. Şöyle bir akşam öğünü. Evet, akşam yemeğimizi <laughs> az yediğimiz kantinde bir günde neler yiyorum videosu çekeceğim. Şimdi yine klasik bir kahvaltı ama değişik yapacağım kez. Ee, çok vaktim kalmadı. O yüzden az bir marulum var. Daha var da yapmak istemiyorum. Biberim var. Tekrardan. Şaşırdık mı? Hayır. Şaşırmadık. Evet, şimdi biraz yağ sürdüm tavaya. Şöyle az kullanacağım çünkü vasa yiyeceğim. Yulafı. Normalde hani vasa yemeyecekseniz daha fazla yulaf koyabilirsiniz. Yine klasik tatlı düşkünlüğü. Ama şöyle ceviz koyacağım üstüne. İki tane ceviz kırdım. Böyle biraz kavrulacak. Tabii birazcık yanmış gibi olmuş ama benim çok işim var çünkü o yüzden zor oluyor yaparken. Şöyle üstüne kaşar koydum. Tabakla kapatacağım. Erimesini bekliyorum. Wow. Şöyle yaptığım şey var. Kaşarım erimiş. Şöyle vasanın üstünde bal ve ceviz var. Şurada da minik bir salata ve çayım. Bakalım, ilk defa yaptım ben bu tarifi. Tabii kontrollü gitsem bir tık yakmasam <laughs> daha güzel olurdu diye düşünüyorum ama bakalım. Çok güzel. Türk kahvesi ve yanında da sade soda. Evet. <clears throat> Sabahki salatamı bitirememiştim. Ama biraz ekleme yapacağım biraz. Marul. Böyle zeytinyağı kullanıyorum fıs şeklinde. Şöyle üç tane yeter.
Şöyle üç dört yemek kaşığı nohut yemeği. Bir yemek kaşığı da pilav yedim. üç dört tane de kornişon turşu vardı. Şöyle bir akşam öğünü. Bundan üç dört tane yedim. Bunu da paylaşayım dedim. Bu şekilde. Evet, akşam yemeğimizi <laughs> az yediğimiz için şöyle banana bread yapmıştım. Bunun tarifini yazarım. Çok güzel oldu gerçekten. Yanında da kabak çekirdeğim, çayım, bu şekilde bir öğün. Saat bu arada dokuz. Öyle bugün geç yatacağım için bu saatte yiyebilirim diye düşündüm. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.